Yarın Ali Koç ne açıklayacak? Hocayı açıklayacak mı? Bir, aslında en çok merak ettiğim şey bu. Ardından bir iki oyuncunun transferiyle ilgili sürekli haberler çıkıyor. Onları sana soracağım. Ardından da sana teşekkür edeceğim Serhat. Yarın hoca açıklanıyor mu Fenerbahçe'de?
Açıklanmasını beklemiyorum. Ama kafasındaki planı, ideali en azından başkanın açıklayacağını tahmin ediyorum. Portekiz bazı hocalarla temaslar, ya önce Löw'e gidildi. Löw hayır dedi zaten, sonrasında açıkladığını. Ta dinlenecek.
Şey basın toplantısı başladı bu arada, bakalım.
Yabancı ilk tercih. Dolayısıyla ben açıklanmasından ziyade çalışmalarla ilgili isim verilmeden bilgi vereceğini düşünüyorum Sayın Başkanım. Portekiz'e yönelik bir Portekizli bazı çalıştırıcılarla temas vardı. O temasların sonucu ne oldu bilmiyorum. Ama benim genel izlenim Emre Belözoğlu kulüpte 3 yıl daha bir şekilde ya antrenör, sportif direktör ya da olmazsa teknik direktör olarak Başkan Ali Koç tutmak istiyor Emre Belözoğlu'nu. Ama burada Emre Belözoğlu nasıl bir karar verecek? Önemli olan o. Ama ben teknik adam konusu biraz daha bekleyeceğimizi tahmin ediyorum.
Peki. İşte Real Madrid'den Marcelo deniyor. Efendime söyleyeyim. Ya orada da Fenerbahçe'de bu arada iki tane oyuncu var ya. Biri Novak, biri Caner. Bir de öyle bir durum var. Efendim Biglia.
Yok ya.
Bir iki oyuncuyu soracağım sana.
Valla Biglia için Trabzonspor'un da bir teklifi istiyor. 1,5 milyon euroya yakın bir bonservis bedeli istediğini öğrendim ben Karagümrük'ün Trabzonspor'dan.
Karagümrük'ün.
Evet, yani dolayısıyla 1,5'un biraz üstünde diye duydum. Şimdi Fenerbahçe, yani Trabzonspor'dan bunu talep ettiyse Fenerbahçe'den de bunu talep edecektir. 3 aşağı 5 yukarı. Orada Gustavo'nun durumuna göre, Gustavo'nun ayrılığına göre orayı doldurmak istediği için bir B planı arıyor Fenerbahçe. Biglia ile ilgili.
Sen bir daha söyler misin?
Gökhan, Biglia ile ilgili durum bu. Yani durumu soruldu, bir durumu soruldu sadece ama hani Trabzonspor'un ücreti ben öğrendiğim için büyük Fenerbahçe'den de aynı ücret istenecektir. Yani 1,5 milyon euro civarı bir bonservis bedeli ve onun bir tık üstünde bir bonservis bedeli istiyor Karagümrük. Seçimden sonra artık buna karar verilir. Hani Gustavo derse alınır mı alınmaz mı? Başkan karar verecek ama Başkanla Ali Koç şu anda beraber çalışıyorlar, onu belirtelim. Marcelo derken Marcelo hangi Marcelo?
Gibi geldi ama.
Real Madrid'deki Marcelo.
Tamam, geri aldım o zaman soruyu. Real Madrid'deki işte geldi gelecek falan deniyor.
Ya Allah'ım.
Hayır bir de abi şimdi Fenerbahçe'de şimdi daha kim alacak abi?
Aydın ya bir şey söyleyeceğim.
Sol tarafta Caner var, Novak var.
Niye olmasın abi?
Hani
Abi Roberto Carlos gelmedi mi?
Ya tamam abi, gelir gelmez değil.
Marcelo bugün ödül verilmiş. Real Madrid'in en çok forma giyen futbolcu diye. Düşün, Roberto Carlos'tan bile fazla forma giymiş adam.
Anladım ben yanıtı.